İşinizde çok önemli bir projenin yönetimi size mi verildi? Hafta sonu en iyi arkadaşınıza sürpriz bir doğum günü partisi mi yapacaksınız? İşinizde ya da özel hayatınızda büyük küçük birçok projeyi yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Çok iyi bir planlamayla her tür projenin üstesinden gelmeniz mümkün. Proje yönetimi dünyada ve Türkiye'de uzun soluklu sertifikalı eğitimlerle öğretilse de sadece temel adımları bilmek bile her tür projeyi yönetmenizi kolaylaştırır. İşte sizi başarıya götürecek proje yönetiminin sekiz adımı. bir. Başlangıç. Projenize kendinize sorular sorarak başlayın. Ne yapılacak? Ne zaman? Nasıl? Maliyeti ne? Beklenen kalite nedir? Kimler dahil olacak? Cevaplarınızla neyin en önemli olduğunu belirleyin. İlk önce ilgili herkesin bulunduğu bir başlangıç toplantısı yapın. Tanımda, kapsamda ve tüm konularda el sıkışın. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Kararları yazılı olarak paylaşın ve her zaman ekibin motivasyonunu yüksek tutun. iki. Kapsam ve iş planlama. Proje ekibinizle beyin fırtınası yapın. Kapsamınızdaki tüm işleri tek tek sıralayın. Orijinali W B S, Work Breakdown Structure olan dokümanı, yani işleri gruplandıran ve projenizi yapılandıran iş listenizi oluşturun. üç. Maliyet ve zaman planlama. İş listenizdeki her madde için maliyetleri ve zamanları belirleyin. Paylı tahminler koyun. Çünkü bu beklenmeyen durumlarda size avantaj sağlar. İşi, maliyetleri ve zamanı bir bütün olarak düşünün ve en uzun kritik yolu belirleyin. Maliyet nerelerde artabilir? Hangi durumlarda nelerden ödün vermek zorunda kalınabilir? Bunları önceden görün. dört. Büyük resmi çizmek. Kaynaklarınıza ve yolunuza karar verdiniz. Öyleyse proje yönetimi için hazırlanmış ve internette bulabileceğiniz Gantt diyagramına işlerinizi yerleştirebilirsiniz. Ya da büyük resmi görebileceğiniz hazır bir proje programı, en kolayı bir Excel dosyası da işinize yarayacaktır. Projenizin iş adımlarını, maliyetini, kimlerin neleri ne zaman yapacağını, kaynakları, her şeyi yerleştirin. Böylece tüm projeyi tek bir resimde görerek takibiniz de kolaylaşacaktır. Mesela en dolu haftanızı önceden görüp bazı işlerin sırasını değiştirmek isteyebilirsiniz. beş. Risk yönetimi. Projeyi etkileyecek hangi olumsuz durumlarla karşılaşabilirsiniz?
Büyük resim üzerinden öngörmeye çalışın. Gerekli bir kaynak ya da alınabilecek bir önlem varsa ekibinizle ve yönetimle paylaşın. Risk planlamanın sizi güçlendireceğini unutmayın. altı. Süreç ve bütçe kontrolü. Proje ekibinizle süreci konuşmak için periyodik toplantılar yapın. Tabii bütçenin takibi de çok kritik. Ayırdığınız bütçenin üzerinde mi yoksa altında mısınız? Verilere göre önlemler alabilirsiniz. yedi. Yeniden planlama. Kontrollü ilerlemenin bir avantajı da yolda her şeyi görüp yeniden planlamak, yönetimden ek kaynak ve ek zaman isteyebilmektir. Ancak kapsam, kalite, zaman ve maliyetleri dengeli yönetmenizi beklediklerini de unutmayın. sekiz. Değerlendirme. Proje tamamlandığında proje ekibiyle mutlaka bir değerlendirme yapın. Neler iyiydi, neler daha iyi olabilirdi? Yeniden başlasanız neleri daha farklı yapardınız? Bu değerlendirme sonraki projeleriniz için sizi güçlendirecektir. Proje yönetiminin temel adımlarını tüm projelerinize uygulayarak başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Profesyonel olarak P M P yani Proje Yönetimi Profesyoneli sertifikası almak isterseniz bu konudaki farklı eğitimleri araştırarak size en uygun programa katılabilirsiniz. Başarılı projeler dileriz.